Herkese iyi akşamlar. Bir maç sonu yayınıyla daha karşınızdayız. Çok geç oldu, farkındayım. Aslında Adem abiyle saat 9 gibi planlamıştık. Çocuklar uyumadı. 9.30, 10, 10.30. Ancak biraz önce uyudular. Evli olanlar beni anlayacaktır. O yüzden böyle bir sıkıntı oldu. Ama dedim kısa da olsa bir yayın yapayım, karşınıza geçeyim diye. O yüzden böyle tek başıma da olsa kısa süreliğine bir yayın açmak istedim açıkçası. O yüzden kamerayı falan da kurmadım. Bilgisayar kamerasından yapayım dedim. Hızlı bir şekilde. Görüntü çok kötü gibi gözüküyor ama bilmiyorum size nasıl yansıyor. Aleykümselam, hoş geldiniz. Bu ara biraz videoları falan da azalttım. Çocuklara bakıyorum bir şekilde. O yüzden biraz böyle bir geçiş süreci oldu. Eyvallah. Hoş geldiniz, safa getirdiniz vallahi. Hemen hızlıca bir girelim istiyorsanız. Serkan yapma, gözüne gideyim. Sen transferden başka bir şey bilmiyor musun güzel kardeşim ya? Sabah akşam transfer soruyorsun sadece. O da dumanlı gibi gözüküyor. Vallahi. Niye öyle oldu? <laughs> Vallahi duman filan anlamam. Hayatımda hiç sigara içmedim. Dilimin ucuna bile sürmedim. Hele evde çocuklar varken asla. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Şunu Mark Reus mu? Yok daha neler. Arkadaşlar ben Mark Reus konusunda hiçbir şey bilmiyorum. Kamerayı sildim ya. Kamerayla alakalı değil herhalde. Kamerayla alakalıymış. <laughs> Eyvallah, kamerayla alakalıymış. Hemen tamam. Çok uzattık girişi. 2,5 dakikadır boş yapıyoruz. Trabzonspor önemli bir galibiyet elde etti. 3 maç, ligde 3 maç. Kupayı da sayarsak toplamda 4. maçını kazandı Bordo Mavili takım. Yani bizim takımımız daha doğrusu haber diliyle hep giriş yaptık. Trabzonspor için önemli çünkü bulunduğu konumu korumak istiyor Trabzonspor. O yüzden bu konumda Adana Demirspor karşısında alınan galibiyet önemliydi. Bence ilk yarıda çok rahat bir şekilde 4-5'i bulabilirdi Trabzonspor ama ikinci yarıda maçın belli bölümlerinde oyun dengelendi. Çok net olmasa da Adana Demirspor'un da pozisyonları vardı bugün itibariyle.
Ama sonuç olarak 90 dakika sonunda maçı kazanan taraf Trabzonspor oldu. Özellikle maçın 80 ila 90. dakikaları arasında hakemin performansı da gerçekten biraz tuhaftı açıkçası. Hatta Trabzonspor ilk kez maç devam ederken bir canlı paylaşım da yaptı hakem tepkisiyle alakalı. Ne dedim? Geçiş süreci mi? <laughs> Ama etkilenmemiz normal. Yani sabah akşam hocayı dinliyoruz, hocayı konuşuyoruz. O yüzden etkilenmemiz normal. Ben hani futbol yorumlamayayım. Zaten siz izlediniz. Adem abi olsaydı o işin futbol yorumlama tarafında olurdu. Ama birkaç bilgi vereyim size özellikle. Öncelikle Paul Onuachu ve Nicolas Pepe ile ilgili size bir bilgi vereyim. Trabzonspor bunların <clears throat> raporlarını talep etti. Bu raporlar geldi. Burada da testler yapıldı ve her iki oyuncunun da fiziksel anlamda bazı eksiklikleri olduğuna kanaat getirildi. Bu yüzden teknik ekip oyuncuların tam anlamıyla hazır hale gelmeden oynamasını istemiyor. <coughs> O yüzden çok yüksek ihtimalle <coughs> yine yayın yine çok yüksek ihtimalle çarşamba günü oynayacak olan kupa maçına da bu iki isimin yedek başlama ihtimali daha yüksek gözüküyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü 90 dakikayı kaldırabilecek düzeyde değiller. Hatta maç oyuna girdikten sonra Onuachu üst üste yanılmıyorsam 2 top kaybı yaptı. Sonra biraz daha toparladı. Ama iyiydi genel anlamda takımın görüntüsü. Yine çarşamba günü de yine Enis Destan'la başlar hoca. Mendy'yi stoperden daha kolay kolay değişeceğini düşünmüyorum hocanın. Yani Fernandez iyileşirse belki oynar ama maçtan sonra zaten bunun da sinyalini verdi. Mendy bana gelen raporlarda 8, 6, 4 ve 2 numaralı pozisyonlarda oynayabiliyor dedi. Yani merkez orta saha, defansif orta saha, stoper ve sağ bek olarak oynayabiliyor. Ben de zaman zaman onu bundan sonra stoper oynatacağım. Zaman zaman da orta sahada göreceksiniz dedi. Ama ağırlıklı olarak bundan sonra stoper göreceğiz gibi gözüküyor. Nasıl ya? Ses mi gidiyor? Yapma Aytaç. Var mı seste bir soru? Yok, sesi iyiymiş. Aytaç sen de saç ektirmedim. O konuya biraz sonra gireriz. Çünkü konuyu dağıtmayalım. En son kısa bölümde bir sohbet yaparız onunla ilgili. Benkovic'in durumu ile ilgili bilgi vereyim. Benkovic gribal enfeksiyon geçirdi. Gribal enfeksiyonu henüz tam olarak atlattı ama bir antrenman eksikliği var. Gerçi hoca yine bence Mendy'yi tercih edecekti. <clears throat> Mislav Orsic'i denediler. Biraz ağrısı oldu. Şu an yine deneyecekler. 15 Mart'ta, yani Fenerbahçe maçı 17 Mart gibi gözüküyor. O maça hazır hale getirmeye çalışacaklar Mislav Orsic'i. Ama onun dışında bakayım başka size bunlarla ilgili aktarabileceğim bir durum var mı? Seste sorun varsa takayım mikrofon. Ama bazıları var diyor, bazıları yok diyor. Ben de anlamadım.
Ufak bir zırıltı var diyor Ali Kemal. Yok, tamam. Tamam, devam ediyorum. Şu şeyle ilgili kısa bir bilgi vereyim. Brezilya'ya giden ekip ve Mark Reus konusuna da bilgi vereceğim. Tek ricam, şu an 253 kişi izliyor. Bir yayını beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız daha fazla kişiye iletiyor. YouTube böyle çalışıyor. O yüzden beğen tuşuna basarsanız mutlu edersiniz. Brezilya'ya giden ekip şu an itibariyle stoper, orta saha, sol bek, kanat ve forvet hattına oyuncu bakıyor. Yani bu stoper, orta sahaya ama hepine, yani 6, 8, 10 tamamına oyuncu bakılıyor. Sol bek ve forvet hattına oyuncu bakılıyor. Buralarla ilgili durum şu anda belirlenen oyuncular var. İsmi yavaş yavaş sızanlar var. Yani tabii ki maç izlendiğinde kulübe Trabzonspor'un bilgi vermesi gerekiyor. Benim scoutum şu anda Brezilya'da şu maçı canlı olarak izleyecek diye bilgi vermesi gerekiyor. Bilgi verince de dolayısıyla o kulüplerden bu tarz haberlerin çıkması çok normal. Bu tarz haberler önümüzdeki günlerde biraz daha artabilir. Dediğim gibi stoper iki stoperdi ama hem sağ stoper hem sol stoper. Sol bek 6, 8, 10 numara ve forvet bakıyor Trabzonspor şu an itibariyle. Bu bölgelere oyuncu bakıyor. İzlenen stoperlerden birinin ismini teyit edemedim ama piyasa değerinin 5 milyon avro civarında olduğunu biliyorum. Bu tarz baktım, çok bu tarz oyuncu var. 5 milyon avro seviyelerinde olan bir stoper bakıyor Trabzonspor ama olur olmaz bilmiyorum tabii ki. Bunlar şu an itibariyle zor. Bugün Fernandez'in durumuyla ilgili bilgi verelim. Fernandez yavaş yavaş koşu yapıyor. Muhtemelen kupa maçının kadrosunda olacaktır diye düşünüyorum. Belki de hatta kupa maçını ilk 11'de başlatabilir hoca onu ama Umut Güneş'in genel performansından çok memnun. Umut Güneş'in o hatta maçtan sonra ilk kez hocanın bir oyuncuya böyle net bir şekilde teşekkür ettiğini duydum. Umut Güneş geldiğim andan itibaren çok iyi bir şekilde çalışıyor dedi ve bugün itibariyle artık ona ilk 11'de forma verebileceğime inandım ve verdim dedi. Bugün de bence sırıtmadı bu arada Umut Güneş. Bir ara <clears throat> yanılmıyorsam böyle 55 ile 65. dakikalar arasında bir bocaladığı süreç oldu ama genel olarak iyiydi. Ben maçtan sonra hocaya şöyle bir soru yönelttim. Hocam, Eren Elmalı'nın performansında da bariz bir artış var. Bunun Meunier'in gelişinden kaynaklı oyuncunun rahatlamasıyla alakalı bir durum var mı? Bununla bağdaştıralım mı dedim. O da hayır, bağdaştırmamamız gerekiyor dedi. Çünkü Umut Güneş Eren Elmalı ileri çıktığında onun kademesine giriyor ve onu çok rahatlatıyor. Bu yüzden Eren Elmalı biraz daha katkı sağlamaya başladı. Yani performansındaki artışı bu şekilde aktardı.
Başka sizin hızlı bir şekilde Mark Reus'u söyleyeyim arkadaşlar. Mark Reus'la ilgili ben <clears throat> haber çıktıktan sonra da baktım, araştırdım. Trabzonspor'a henüz bu konuda yaptığı bir hamle yok, bir girişim yok ama muhtemelen menajerler tarafından bu tarz isimler önerilecektir Trabzonspor'a. Özellikle Thomas Meunier'in buraya geldikten sonraki performansındaki artış, Trabzon böyle kariyerinde belli bir noktaya ulaşmış ama performansında düşüş olan oyuncuların buraya da gelmesini cazip kılabilir, onu söyleyeyim. Yani Yavuz İnçenko, evet Fernandez bayağı toparlamıştı, iyi gidiyordu ama sıkıntı oldu. 1461'in stoperi Buğrahan. Bugün 1461 de çok kötü yenildi ya. Yani Başakşehir maçında 40 bin kişi dolmaz. Şöyle dolmaz. Şimdi 5.30 maçı. Yani memurlar diyelim 5-5.30'da çıktı. Yetişemez zaten. İşçiler 6 gibi çıkıyor. Yine yetişemezler. Yine maalesef stadyum dolmayacak. Yani bu bir realite. Ama önceki haftalara göre taraftar sayısında bu maçta bir artış vardı. Böyle maratonun üst tarafı en azından kısmen doldu. O yüzden. Ufuk Baykan, Adem abi gelmeyecek ama bu benden kaynaklanıyor. Benim hatam, yani benim hatam derken çocuklar uyumadı. Çocuklar uyumadığı için biraz sıkıntı <laughs> oldu. Ancak biraz önce uyudular. Açıkçası <laughs> beni de biraz yordu. Bedar Topçuoğlu niye? Biz burada aile gibiyiz ya. Ben burada yorum yapanların hepsini şey yapıyorum. Tanıyorum isim olarak artık. Bazılarıyla yüz yüze görüşmüşlüğüm de nasip oldu. 58 numarayı ben de beğendim bugün Kaiser. İyiydi. Kartal projesi çok değerli bir şey Ömer Sarı. Yani o projede çok ciddi bir emek var. O proje hayata geçirildiği takdirde gerçekten Trabzonspor'u inanılmaz rahatlatacak. Ve bu konuda Sayın Başkan Ertuğrul Doğan ve projelerden sorumlu yönetici Birhan Emre Yazıcı gerçekten inanılmaz bir mesai harcıyorlar. Yani bunu hep hani söylüyoruz belki ama gerçekten bittiğinde çok rahatlatacak ya. Çok rahatlatacak kulübü. 5 maç üstü yenemediğimiz dönemde oyuncuların kafasında karışıklık varmış transfer dönemi. Yok transferde ama o zaman oyunculardan gidecek dediğimiz isimler yoktu ya. Yani belki biz Fernandes ayrılabilir diyorduk. Bardi ayrılabilir diyorduk. İkisi vardı. Başka ayrılma ihtimali yoktu zaten.
Ertuğrul Doğan bugün otobüsten inen oyuncular. Tabii onda sıkıntı süreç yaşadı. O da baskı altında idi. Stres yapmıştı. Şu an kazanınca o da rahatlamıştır. Bayağı rahatlamıştır başkan. Onur Uzun ya böyle Adana'da veya farklı takımlarda bir anda bak sıçrama yapan oyuncular Trabzonspor'a geldiğinde aynı katkıyı veremediklerinin çok örneği var. Bayağı bir örneği var. Bakic izinliydi. Ülkesine gitti. Biraz da rahatsızlığı vardı. O yüzden kadroda yoktu açıkçası. Bardel'in bugün o topu direğe vurdu değil mi? Biz şimdi basın tribünden tekrarını çok fazla göremedim. Çok da iyi bir golde de vardı ama devamında o top da direğe vurdu. Bayağı iyi bir vurdu. Tanışmak nasip olur. Bana mail atanlara, Trabzon'a geldim görüşelim diyenler herkesle görüşüyorum nasip olursa. Yunus61sel@gmail.com benim adresim. Mail adresim. Oradan yazarsanız geldiğinizde görüşürüz. Bir de hani üye olun demiştim hatırlarsanız. Şu anda 3 tane 4 tane form geldi bana. Onları kendim imzalayacağım. Pazartesi değil de salı günü meydana gittiğimde de şeye teslim edeceğim. Divan kuruluna teslim edeceğim. O arkadaşların da üyelikleri olacak inşallah. Behlül kendisi ayrılmak istedi 1461'den. Kendi talebiydi. Balotelli oyundan çıktıktan sonra Şenol abi doğru diyorsun. Adana daha iyi oynamaya başladı. Balotelli oyundayken bence bir kişi eksik gibi gözüküyordu. 3 haftadır gol yemiyoruz. Aynı Muharrem Eyüboğlu da yazmış. Gol yememek çok önemliydi. Bayağı önemliydi. Yunus TK şeyde var. Trabzonspor üyelik diye Google'a yazarsan bütün şartlar, rakamlar, her şey orada yazıyor detaylı bir şekilde. Üye olduktan sonra 3 sene boyunca, 3 sene sonra verebiliyorsun ama şimdiden olmanız çok değerli. Kulüpte söz sahibi olmak istiyorsanız. Basketbol takımı başlıyor. Hatta Trabzon'da olanlar için şu fikstürü bir daha paylaşayım size istiyorsanız. Tabii bulabilirsem, o kadar çok şey var ki. Birinci hafta 8-10 Mart'ta Trabzonspor ilk maçını Erzincan İliç'le oynayacak. Şu maden kazasının yaşandığı yerde oynayacak Trabzonspor ilk maçını. Hangi takımlar var grupta? Erzincan İliç, Samsun Atakum Gelişim, Ankara Büyükşehir Belediye Egospor bu grubun en güçlü takım basketbolda buymuş. Bir de Çorum Belediyesi.
Şu an 366 kişi izliyor. 173 kişi beğeni yapmış. Ya beğenirseniz seviniriz. Aynen öyle. Vallahi doğru. Oyun içerisinde Visca değişikliği senin de beni şaşırttı. Yani ben Visca'yı beklemiyordum açıkçası. Ama şimdi Pepe orijinal olarak bir sağ kanat oyuncusu ve hoca fiziksel anlamda eksik olduğu için muhtemelen o bölgede daha iyi oynayabileceğini, daha iyi form tutabileceğini düşündüğü için Visca'yı çıkarıp Pepe'yi tercih etti. Ben şaşırdım açıkçası ama onun gerekçesi odur bence. Onuachu ve Pepe'nin sözleşme konusu sezon sonuna doğru, yani sezon bitmeye bir ay kala her iki oyuncuyla da görüşülecek bu arada. Bu arada çok güzel bir haber vardı bu akşam. Yani bence siz de mutlu olacaksınızdır. Ahmetcan Kaplan bildiğiniz gibi oynayamıyordu, sıkıntı yaşıyordu sakatlığından sonra. Ama şu an itibariyle bu akşam ilk kez Ahmetcan Kaplan ligde süre aldı. Sonradan oyuna girdi. Ama inanılmaz bir başarı grafiği sergiledi. 66 pastan 64 isabet, 5 tane uzun top %100 başarı sağlamış. Girdiği 5 ikili mücadeleden 3'ünü kazanmış. Bir başarı dripling atmış. Ben Ahmetcan'ın bundan sonraki performansının inşallah bu şekilde artarak da devam edeceğini düşünüyorum. Müthiş bir başlangıç. Ben çok sevindim Ahmetcan adına. İnşallah devamında gelir. Fontas'la zor. Fontas bu performansıyla önümüzdeki sezon biraz zor oynar. TS Basketbol. Ben basketbolun iyi bir izleyicisiyim ama yorum yapacak kadar basketbol bilgim yok açıkçası. O konuda bir şey diyemeyeceğim o yüzden. O Ahmetcan var ya, acayip gururlandım. Acayip hoşuma gitti ya. Trabzonspor YouTube kanalına neden içerik üretilmiyor? Vallahi bilemeyeceğim kardeşim ya. O konuda bir şey diyemem. Berat'ın bakın benim düşüncem sezon sonu itibariyle Berat ve Onuachu için Trabzonspor bonservisi olmasa da belki bir kiralama teklifi yapabilir yani. Kiralama yeniden bu isimleri almak için böyle bir teklif yapabilir. Ahmetcan'ın bir sonraki satışından pay var. Murat Sancak'ta bıraktı. Sezon sonu hesaplayıcı. Evet, Metin Korkmaz'a bıraktı başkanlığı Murat Sancak. Bugün çok enteresandı. Yorumlara da baktım. Bazıları Berat'ın performansını çok beğendi ki bence de bugün iki kere hata yaptı ama genel olarak iyiydi. Ama beğenmeyenler de var Berat'ın performansını. Bizim de ilgilendiğimiz Van Bommel maç sonu övmüş Ahmetcan'ı. Diyorum ya acayip ya. İstatistikleri müthişti maşallah ya.
Maxi Gomez yok. Maxi Gomez çok kötü. Bugün yine ilk 11 başladık Hadiz'de. 2-2 de bitti maç. Ama yine golü yok. Yani golü atamadı Maxi Gomez ya. Neredeyse bir yıldır orada gol atamıyor. Ya seneye Oğuz Aydın mı olur, başkası mı olur bilmiyorum ama yerli kontenjanında Trabzonspor'un bek oynayabilecek bir oyuncuya da ihtiyacı var. Sağ bek olur, sol bek olur. Böyle bir oyuncuya ihtiyacı var. Bu arada şimdi Trabzonspor bir paylaşım yaptı. Trabzonspor e-spor takımı Türk Telekom Süper Lig 11. haftasında Fenerbahçe 2, Trabzonspor 3. Mert Ali şeyi yenmiş. Fenerbahçe'yi yenmiş. Güzel. E-spor'da tabii. <laughs> E-spor'da da olsa yenmiş yani Mert Ali. Ne yapalım? Var mı başka sorunuz? Saçı en son söyleyeceğim. Kızıyorlar sonra konuyu dağıtma diye. Sabah 6'dan çocuklar sabah çok erken uyandı. Biraz <laughs> önce de çok geç yattılar. Yordu beni biraz ufaklık. Ama Allah'a çok şükürler olsun. Yani Gazze'de yaşananları görüyorsunuz. Biz ne kadar şükretsek halimize azdır. Evet, Metin Korkmaz menajer. O şimdi Adana Demirspor'un başkanı oldu şu an itibariyle. Amin. Allah razı olsun Yusuf Bey. Çok sağ olasın. Ya Mustafa Eskihellaç da olabilir Samet. Ben de katılıyorum sana. Her iki tarafı da yedekler. Aynı zamanda kanatı da yedekler. Ama tabii burada karar hocanın. Umut Güneş bugün iyiydi. Berat bence zaman zaman iyiydi. Basketbol lig bölgesi, basketbol takımı şeyde başlayacak. Söyledim onu, bir daha mı söyleyelim? Bir daha söyleyelim ki belki şeyde basketbolda bayağı soran varmış. Ben kaçırmazdım maç. Muhtemelen soranlar da yine kaçırmayanlardır. <clears throat> Erkekler Bölgesel Basketbol Ligi E grubunda Trabzonspor mücadele edecek. Ben bunun şeyini paylaşayım. Facebook'ta ve şeyde paylaşayım. Demek ki merak edenler var. Trabzonspor'un transfer planlaması var. Jesse Pinkman biraz önce şey ettik, söyledik onu. Kaan Hoca'ya soruldu maçtan sonra. Hocam maçların sürekli erken saate verilmesiyle alakalı düşünceniz nedir diye. O da şöyle bir ifade kullandı. Bununla ilgili yönetim kurulu belki bir açıklama yapar. Ben burada bu konuda en azından saha içerisinde kalayım dedi. Mehmetcan kadrodaydı bugün. Passolig olayı henüz %100 netleşmedi.
Eşim iş için Ankara'da 2-3 gündür. Yani o yüzden ben uyutuyorum ama ben de uyutuyorum bu arada. Ben sorun yok. Biz de paylaşıyoruz öyle. Allah şükür öyle bir sıkıntımız yok ama uyuturum yani. Futbolcu ödemeleriyle alakalı herhangi bir sorun yok. Hatta geçtiğimiz hafta Trabzonspor 800 milyon TL'lik kulüp tarihinin bir anda, yani bir anda yapılan en yüksek ödemesini yaptı. Burada Maxi Gomez'lerin, Marc Bartra'ların geçmişe dönük birikmiş bütün demeyeyim, önemli ödemeleri gerçekleştirdi. Bu çok iyiydi ya. Bu çok çok iyiydi. Abi Trabzon <laughs> yenince niye yüzümüz gülmesin? Bir hafta haber sıkıntımız yok, bir şeyimiz yok. Dışarı çıkıyoruz, esnafın yüzü gülüyor. Benim yüzüm gülmez mi ya? Yani yönetimin bakın bu ödeme asla küçümsenecek bir ödeme değil. Gerçekten bak Trabzonspor tarihinin bir anda yapılan en yüksek ödemelerinden biri. İnanılmaz bir rakam ya. Süleyman Cebeci Amasya'da mıydı? Aksaray'daydı. Aksarayspor'da. Benkovic satın alma Tunan zor ya. Çok zor. Arif Boşluk ama Eren çok iyi şu anda. Arif Boşluğu Eren şu anda kesmez. Borç azalması lazım tabii ki. Yani bayağı bayağı demeyeyim ama yani bayağı azalamaz. Çünkü bu euro dolar kurunda yine dalgalanmalar oluyor ya, orada 1-2 TL bile çok ciddi rakama tekabül geliyor. Kaizen Allah bağışlasın ya. Aynen öyle. Ama benimki dediğim gibi sabah 6'da kalktı biraz. Şimdi de geç yattı. Biraz yordu <laughs> beni sadece ama Allah'ıma çok şükür. Baniye galip. Yok, onunla ilgili şeydi. Aytaç, Adem abi bekledi bekledi beni. Çocuk geç uyuyunca şey oldu. <laughs> Dalgalanma değil, yükselme doğru. Adem abilik bir şey yok yani. Adem abi yayın için bekledi, hazırdı. Ben çok geç kaldım bu sefer. Belki yarın öbür gün müsait olursa yaparız. Evet, Ekrem Öztürk onunla yapıyorlar ama sonuç olarak bu bir proje. Kulüp kasasına çok ciddi bir para sokuldu. Yani proje sonuç olarak yani. Yunus TK demiş ki öğrenciler yazana göre bir defaya mahsus alınan giriş aidatının 1/4'ünü ödeyecek. Evet öyle yani 6600 liraydı yanılmıyorsam. Onun 1/4'ü <clears throat> 1700 lira civarı bir şey. Yani bu fırsatı asla kaçırmayın. Normalde kulüp giriş aidatlarına çok ciddi oranda bir zam yapılacaktı ama mevcut yönetim kurulu bu konuda sorumluluk aldı ve zam yapmadı. O yüzden bence şu an üye oldunuz, olamadınız, geç kalırsanız bu giriş aidatları en az %50 oranında zamlanacak. Yani şu an 6600 olacak 10.000 lira civarı bir şey.
Evet Musa Ahmetcan'ı konuştuk. İkinci yarıyla ilgili bugün hocaya basın toplantısında soruldu bu. Yani ikinci yarı takımın neden temposunun düştüğüyle ilgili. Eğer şeyse onu izleyebilirsiniz. Yani basın toplantısında bayağı detaylı açıkladı onu. Fark etmez yurt dışı yurt dışı. Mavi kartın olmayacak ama Muhammed. Mavi kimlikler üye olamıyor kulübe. Onu söyleyeyim. Yani Türk vatandaşı olacaksın. Reus yok. Ben duymadım. Seymen Ballı. Reus'la ilgili ben hiçbir bilgi sahibi değilim. Hakan Meuniер'de herhangi bir sorun yok şu an itibariyle ama tabii o da ters bastığı için yarın yine bir kontrolü yapılacaktır. Fernandez bence Başakşehir maçına yetişir ama şimdi yarın idman var. Orada biraz daha belli olur. Ya şöyle, Orsic'le ilgili düşünce şu: bu kadar bekledik, %100 hazır olsun da ona göre oynatalım düşüncesi var. Fiyatlar güncelleme mali genel kurullarda yapılır. Mali genel kurullar da 6 ayda bir yapılıyor. Yani Nisan'a kadar bir fiyat, Nisan'dan sonra bir fiyat artırımı olabilir belki. Nisan'da olmazsa bir sonraki Aralık ayında kesinlikle olacak. Mailim yunus61sel@gmail.com. Ben iyiyim Allah'a şükürler olsun ya. Bayağı topa ya takım da kazanınca biraz yüzümüz güldü Allah'a şükürler olsun ya. Ve Ali Necdet yapma. Necdet Uygun dedim. Necdet diyorum, belki benden büyüksündür, kusura bakma. Bence Visca müthiş sorumluluk alıyor. Her şeyi yapıyor ya. Şöyle yapalım. Ben müsaadenizle burada yayın toplayalım. Çünkü bayağı bir sohbet de ettik. Şeydi, bilgi kısmında verdiklerimi verdim. Şu saçla ilgili çok fazla soru geldi. Sadece onu şu anda yayının sonuna bilerek sakladım. Arkadaşlar ben şöyle bir şey öğrendim ve onu uygulamaya çalıştım. Ben hani neredeyse her gün olmasa bile en geç 2 günde bir saçlarımı şampuanla yıkıyordum. Yaklaşık bir aydır neredeyse hiç şampuan kullanmıyorum. 2-3 banyoda bir sabunla yıkıyorum. Onun dışında suyla yıkıyorum saçlarımı. Bence gözle görülür saçlarda bir düzelme var. Bilmiyorum, siz de önceki hallerimi de hatırlıyorsunuz. Ama benim düşüncem bu. Ben bunu uyguluyorum ve memnunum açıkçası. Bayağı bir saçlarım gitmişti. Şu an memnunum yani. Doğrudur, yanlıştır bilemem. Weghorst'u istediler ama Weghorst gelmedi. Weghorst vardı Emirhan ama gelmedi Weghorst.
Beşiktaş sezon sonu için Onuachu ve Berat'la ilgili. Yok Ekrem ya. Şimdiden ona karar vermek zor ya. Abi tüy bu ya, kafana bu kadar. Yok canım, ben kafaya taktığımdan değil ya. Sordular diye söyledim. Kafaya taktığım için sevmedim. Öyle bir şey mi? Dökülürse de dökülür. Veren Allah, alın Allah. Ona yapacak bir şey yok. O zaman toparlayalım müsaadenizle. Zaten çarşamba günü şey var. Kupa maçı var. Kupa maçı öncesi tekrar şey yaparız. Karşınızda oluruz. Dediğim gibi merak ettiğiniz, sohbet etmek istediğiniz bir şeyler varsa mail olarak yazarsınız. Hemen hemen her maile geri dönmeye çalışıyorum Allah nasip ederse. Oradan da yazarsanız yine karşınızda olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kaizen özelden yazarsın mailden, yine konuşuruz orada. Allah'a emanet olun. Selamlar sunuyorum, saygılar sunuyorum. Sağlıcakla kalın inşallah.